Evet arkadaşlar, şimdi kurban nasıl kesilir?
Teşekkürler abi.
Bir kurban kesiminde neler oluyor, neler bitiyor bunu görüyorsunuz. Kadir,
Evet, hoş geldiniz abi.
Yerden kim kalmış?
Hayırlı bayramlar.
hoş bulduk. Nasıl ki nasıl kesiyorsun? Neler yapıyorsun? Biraz anlatır mısın bize?
Yani Hacı abi anlatır mısın?
Kurban e, İslami şartlara göre kesiliyor.
Başlayalım.
Evet.
E, e, teşrik tekbirleriyle başlanır.
Şey dostum.
Bayram namazından sonra
Buyur abi.
Evet.
e, kurban e, ilk kanı düştükten sonra kurbanlara eda edilir.
Bayramı dört önce.
E, vekalet alıyoruz.
Çok güzel.
Uzakta olan e, abilere yardımcı olmak adına e, ciddi manada e, hizmet veriyoruz.
Evet. Çok güzel.
E, hijyen yani normal mezbaralardan göre e, kesici de burada. Arkadaşımız da Murat Bey eczacı.
Evet.
E, mesela
Türkiye'nin her tarafını kesebiliyor muyuz?
tabii Türkiye'nin her tarafında kesebiliyoruz.
Şu an kaç ilimizde size kesim için müracaat ediyorlar vekalet?
Şu anda biz Elazığ içerisinde kesiyoruz.
Elazığ içerisinde.
Büyük başlarımız daha önce tükendi. Büyük başları e, Diyarbakır bölgesine gönderdik.
Evet. Evet.
E, elimizde de damızlık var. Kurbanlık hayvanlarımız da bulunuyor.
Evet, hayvanları da şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Doğal ortamda, yüzde yüz hijyenik doğal ortamda hayvanlar da burada görüyorsunuz. Burada evet.
Her şeysi doğal. Bütün e, malzemesiyle e, kurban sahipleri de burada gözün önünde. Elimizde geldiği kadar e, imkanlar dahilinde iyi bir sunum sunmaya çalışıyoruz.
Hadi inşallah, inşallah Allah kabul etsin diyelim biz de.
Sağ olun. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Biz de arkadaşlar kurbanımızı burada aldık. Şuradan aldık, görüyorsunuz. Biz de bahçeye götürdük. Bizde de bahçede kesim işlemi yapılacak. A P Mehmet'in çiftliği arkadaşlar. Burası Elazığ, Sivrice, Bekçitepe yeni ismi, eski ismiyle Cünt Köyü. Bakın burada servisler de oluyor böyle. Herkesin buraya gelip kurban alabilme şansı var. Fiyatlar güzel, ekonomik. Zaten mera hayvancılığı yapılıyor. Ahır hayvancılığı değil arkadaşlar. Mera hayvancılığı olduğu için Türkiye'nin her yerinden de vekaleten kesim yapılabilme şansı var. Evet. Hadi Allah kabul etsin diyelim şimdiden.
Hayırlı bayramlar diliyoruz. Tekrardan hoş geldiniz.
Evet, teşekkür, teşekkür ederiz.
Bayramlar diliyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de size. Ustalarımız da burada. Teşekkürler.
Sana bir seviye.